Herkese merhaba sevgili <laughs> takipçilerim, kanalıma hoş geldiniz. <coughs> Ben de öksürük kaldı herhalde bu hastalıktan sonra. Arkadaşlar bugün 9 Nisan, günlerden çarşamba, saat şu anda tam 11.30. Biz ani bir kararla kızımla kendimi dışarıya attım. Şöyle göstereyim, hiç saç baş falan makyaj, hiç inanın kendimde değilim. Arkadaşlar biz kaç gündür hastayız biliyorsunuz. Dışarıya herhalde bir 8 gün önce çıkmışız. Kızım çok sıkıldı. Yani sürekli eline ayakkabısını alıyor, montunu alıyor. Dışarıya gidelim, dışarıya gidelim. Yani en son artık dayanamadım. Hani bugün bir tık daha iyiyiz çok şükür. Hani önceki günlere göre. Hadi dedim tamam seni dışarı çıkayım. Dışarıda yağmur yağıyor. Hani öyle parka gideyim, şuraya gideyim, buraya gideyim bir hava yok. Dedim en azından seni o zaman alayım ben. Ikea'ya götüreyim dedim AVM'nin oraya. Belki biraz orada oyun oynar şöyle. Biraz böyle bir açılsın istiyorum. Günlerdir çünkü dört duvar arasındayız arkadaşlar. Ya şuraya bir telefon tutacağı almadı eşim bir türlü. Yani çok sıkıldı, çok daraldı farkındayım. O yüzden şöyle dışarıya çıkardım. Şimdi şöyle biraz bir gezdireyim. Bakalım biraz da belki Ikea'yı gezeriz keyfine göre. Ondan sonra artık bakarız arkadaşlar. Telefon elimdeyken arabayı süremiyorum. O yüzden kapatıyorum arkadaşlar. Ikea'da görüşürüz. Alacağım seni kızım, bekle. Gel bakalım. Gel bakalım. Hoppa. Hoppa kızım. Otur. Nereye geldin? Bize geldi. Abi nerede? Abi okulda. Baba evde uyuyor. Hadi gel bakalım. Bu da oyuncak. Hadi gidelim. Hadi bir Ikea gezmeyelim. Uzun zamandır gelmiyorum. Yaklaşık 2 senedir falan girmiyorum. Gezelim mi kızım? <laughs> İnşallah durursun Zeynep. Hadi durmazsa buranın çıkışı da hiç kolay değil. Hadi biraz şöyle bakalım. Kerim Alp de olsaydı beraber gezerdik okulda Kerim Alp.
Ovalama süngeri. <coughs> Aa, anahtarlıkmış Zeynoş. Evet. Ya Zeynoş'a şöyle bir masa alacağız. Masa 1599 lira, 1600 lira. Sandalyesi 850 TL. Aslında iyi ya. Şöyle bir tane almak lazım buna. <coughs> Şöyle ahşabı var. Da diğeri daha güzel aslında. Yeni yeni şeyler getirmişler. Çok güzeller. Evet, aynısından evimizde de var kızım. Bir daha alamayız. Aynısından var, bir daha istiyor. Evet. Hadi aşağı inelim şimdi. Aşağıya inelim. Un ile 139 TL, bıçak 189. Bunları aşağıda bakayım. Şimdi elimde taşımayayım ya. Ama şunlar güzelmiş. Güzelmiş. Şuna ihtiyacım var ama aşağıdan bakalım. <coughs> O ne annem, o ne? O ne güzelim. Hoppa. Bura bir de. Hadi gidelim bakalım. Buraya gelmeyeli 2 sene olmuş. O kadar farklı şeyler gelmiş ki. Ya var ya, çok güzeller hepsi birbirinden. Yatak örtüsü diyor. Aa, şuraya bakalım gel yatak örtülerine. Kerim abinin odasına bir yatak örtüsü şart. Yatak örtüsü. Heh. Ay kızım, kaza yaptık seninle. Gördün mü? Kaza yaptık. Aa, güzelmiş de aslında. 1400 TL. Aa, bu daha güzel. Kumaşı harika ama Kerim abi şöyle koyu renk alırız. Rahat kafayla geldiğinde bir bakalım buraya. O kadar güzel şeyler gelmiş ki.
Tabii Zeynep Hanım yavaş yavaş hareketlenmeye başladı. Bu demek oluyor ki birazdan başlayacak mızmızlığa. Arkana yaslan güzel kızım. Arkana yaslan. Birkaç parça şey aldım. Onları gerçi evde gösteririm. Bu da güzel.
Sayın Hüseyin Çelik, Sayın Hüseyin Çelik.
<laughs> Alışverişi bitirdim. Şöyle Ikea'nın kahvesinden bir kahve aldım arkadaşlar. Zeynoş da buraya soktum, bakalım oynasın biraz. Bu videoyu Kerim abi izledikten sonra benimle uzun bir süre konuşmayacak kesin. Ben siz niye gittiniz diye, ama Kerim abi okulda. Ne var kızım orada? Ay çok güzel şey varmış, evet. Aşağıya inmiyoruz. O zaman bebek arabasına koyarım seni. Gel kızım. <laughs> Arkadaşlar biz eve geldik. Zeynep'le biraz böyle takıldık. Şimdi Zeynep'e öğle uykusunu uyuttum. <laughs> Saat 2 bu arada. Size aldıklarımı göstereceğim. Birazdan Kerim Ab gelecek. O gelene kadar bunları göstereyim. Ortalığı toparlayayım. Kızıma şöyle minnoş minnoş bir çanta aldım. <laughs> Çok tatlı değil mi? Dayanamadım görünce. Zeynep böyle çantayı çok seviyor arkadaşlar. Sürekli benim çantalarımı falan takmaya çalışıyor. Bunu da görünce dayanamadım. O da zaten istedi illa al anne diye. Yani anne al diyemedi tabii ama elini almak istedi. Fark ettim orada çok beğendiğini. Şöyle. Bunu AVM'nin içinden aldım arkadaşlar. Şöyle takalım. Şimdi uyanınca veririm. Şu şekilde. İçerisine böyle bir şeyler falan koyarım. Genelde benim çantamı çok hevesliyor çünkü. Bakın çok tatlı değil mi? İnşallah böyle yırtmadan kıymetini bilerek kullanır. Şimdi arkadaşlar Ikea'dan aldıklarımı göstereceğim. Yani 2 senedir gitmiyordum. Gerçekten çok güzel şeyler varmış. Ya şurayı paketlemişlerdi. Yemek bölümüne çıktığımız için girişte böyle ağızlarını kapatıyorlar poşetleri. Zeynep'e sesim gitmesin diye yavaş yapmaya çalışıyorum. Bebekliler beni anlar şu anda. Hoppa. Şu meşhur çırpıcıyı biliyorsunuzdur zaten. Söylememe gerek yok. Bundan bende vardı ama kırıldı. Daha doğrusu Zeynep kırdı. Bunlarla oynayacağım diye raylarını çıkardı arkadaşlar. Bir tane bundan aldım. Şöyle kalın bir havlu aldım. El havlusu olarak geçiyor. Ben Ikea'nın ürünlerini çok beğeniyorum arkadaşlar. Yılda 10 senedir kullandığım havlusu bile var. Çok kaliteli. Bu sefer böyle bir tık kalınını aldım. Mutfaktaki koltuğumla uyusun diye bu renkten aldım.
Şöyle dörtlü satılan havludan aldım arkadaşlar. Bunu da hani kahve setimin yanına falan koyarım böyle elimi silmek için diye düşündüm. Bilmiyorum gerçi de. Hani o renkten olsun diye böyle fuşya renginden tercih ettim. Bu böyle dörtlü satılıyor. İçinin bir tanesini açayım şöyle. Boyutuna beraber bakalım. Şu şekilde arkadaşlar. Çok minnoş, tatlı. Bence gayet iyi yani ideal. Şöyle bir tane havlu aldım. Şu şekilde. Belki bunu banyoya koyarım el silmek için. Şöyle. Bir tane şöyle el havlusu aldım. Bunu mutfağa koyarım. Şu şekilde göstereyim. Ben bunlardan çok kullanıyorum arkadaşlar. Çok da güzel oluyor. Şöyle bir tane çekçek aldım arkadaşlar. Camı silerken güzel oluyor. Böyle takılı zaten bütün şeylere de saplara da. Hoşuma gitti. Şurada fişim var. Arkadaşlar şöyle altılı plastik bardak aldım. Bunu Zeynep için aldım. Çünkü cam bardak verdiğimiz zaman su içerken alıp üstümüze fırlatıyor. Bu sefer bardak kırılıyor. Bir sürü bardağımı kırdı. Bir de böyle plastik deneyeyim dedim ya. Yani çok kalitesiz bir ürün değil. Ikea'nın ürünlerini biliyorsunuz zaten. Yani hiç olmazsa belki pikniğe falan giderken götürürüm. Hani eğer koku falan yaparsa diye düşündüm. Şöyle mumluk aldım. Mumun altına koyulan tabaktan aldım arkadaşlar. Göstereyim şöyle. Şu şekilde iki tane aldım. Çünkü mum da aldım. Onları birazdan göstereceğim. Şöyle bir tane kaşık aldım. Böyle yumurta pişirmeye falan güzel oluyor. Ikea'nın ürünleri çok kaliteli bu tarz konularda. Şöyle kokulu mum aldım arkadaşlar. Şöyle. Amacım hani böyle koymaktı. Çok güzel değil mi? Kokusu da çok güzel. Bunu birazdan yakmayı düşünüyorum Zeynep uyuyorken şöyle güzel bir kahve yaparak. Böyle bir mum aldım. Bir de şöyle küçüklerden aldım arkadaşlar. İkisinin de kokusu hoşuma gitti ama büyük almak istemedim. Şöyle küçük küçük alayım. Bittikçe tazesini alayım diye. Çok güzel kokuyorlar. Bunlar 12 saat koku verme özelliğine sahipmiş. Bu şekilde. Şöyle açayım isterseniz. Bakın. Çok minnoşlar değil mi? Bunları da böyle koyayım. Şu da mum kapı arkadaşlar. Yani mumla işi bittikten sonra böyle kapatmak için kokusu dışına çıkmasın, uçmasın diye. Bakın.
Bir de şöyle telefon tutacağı aldım arkadaşlar. Herhalde şuraya koyuluyor, bilmiyorum valla, ben de aldım. Bu da bu şekilde arkadaşlar. Alışverişim bu şekilde. Şurada olmuş. Bunları aldım. Sizler neler düşünüyorsunuz? Hadi yorum kısmında buluşalım. Şöyle aşağıdan göstereyim. Sizler ne düşünüyorsunuz? Hadi yorum kısmında buluşalım. Şöyle patatesleri kızartıyorum arkadaşlar. Kızartma tenceremden çok memnunum. Markası Karaca. <coughs> Anneciğim şunu kardeşine götür de yesin bebeğim. O da patatesi çok seviyor kızım. Doğru dürüst bir şey yemiyor. En azından patates de bari karnını doyursun. Ben bunu Karaca'dan aldım. Yaklaşık bir 3-4 ay olmuştur. Ya Kasım indirimlerinde aldım yanlış hatırlamıyorsam. Bence gayet iyi arkadaşlar. Güzel kızartıyor. Alacaklara tavsiyemdir. <coughs> Bir de Emsan markası var ama ben Karaca'da. Gerçi Emsan ve Karaca aynı hemen hemen. Fiyat da aynı, kalitesi de aynı oluyor. Şurada da hamur yoğurdum, pişi hamuru. Çok az yoğurayım dedim. O da maşallah iyi mayaya gelmiş arkadaşlar. Bakın şöyle. Vallahi bu kadar mayalanacağını hiç bilmiyordum ama daha bir de 20 dakika falan olmuştur belki. Hani bir anda girdim mutfağa, ne yapsam ne yapsam acaba diye.
Anacığım bana versene, bitirdi.
Efendim? Bitirdi mi kardeşim? Al bebeğim. Sıcak ama üfle. Al kuzum. Kardeşine patates yediriyor. Benim oğlum. Şunu şöyle bir daha karıştırayım. Şöyle elimin altına hazırlayacağım arkadaşlar. Hamur hazırda bulunsun. Hemen bu patatesi alayım. Hamur atarız içerisine. Şöyle birazcık sıvı yağ koyacağım da şuraya. Vallahi hep buraları bugün temizlemiştim. Hep döküldü. Batırdı her yeri, yağ oldu. <coughs> Hani iki tencere yapmayayım dedim. Tek tencerede hepsini bitireyim. Şuradan bir tabak alayım. Şunu da şuradan alacağım. Şöyle köşeye koyayım. Elimi yağlıyorum. Arkadaşlar hamurumda ne var biliyor musunuz? Bir paket kuru mayam var. Bakın yumuşacık, görüyor musunuz? Pamuk gibi. Bir paket kuru mayam var. Instant maya. Yaş maya da kullanılır ama biz kuru maya tercih ediyoruz. Yaş maya dokunuyor çünkü bize. Şöyle 1,5 su bardağı kadar ılık süt var. 2 yemek kaşığına yakın, 1,5 yemek kaşığı kadar toz şekerim var. Şöyle bir tatlı kaşığı kadar tuzum var. Ve de böyle yumuşacık, böyle ele yapışan bir hamur olana kadar da yoğuruyoruz. O kadar da un ekliyoruz. Bakın görüyor musunuz? Elime yapışıyor. Sert bir hamur olursa eğer pişi böyle sert olur.
Niye geldim?
Yine mi geldi? Siz bu tabağı bitireceksiniz anlaşılan. Çocuklar. Şöyle yuvarlıyorum. Bir köşede beklesin şöyle. Hemen burayı alınca bu da büyük oldu. Ya Zeynep'ten dolayı çok acele ediyorum. Ağlıyor içeride, babası oyalamaya çalışıyor ama ne mümkün. Benim kız. Hala hastalığını atamadı üstüne. Kaç gündür de doğru düz videoda paylaşamıyorum. Sabaha kadar sürekli ağlıyor. Kalkıyoruz yine ağlıyor yatana kadar. Vallahi yorulduk arkadaşlar, inanın ya, şu hastalık bir bitseydi. Ya ben oğlumda böyle bir hastalık görmedim. Benim kızım hastalandığı zaman çok ağır geçiriyor. Acayip ağır geçiriyor. Ya bağışıklığı çok güçsüz. Benim oğlum küçükken de hasta olurdu. Yani bu kadar zorlandığımı hiç hatırlamıyorum gerçekten. Ama kızım çok ağır geçiriyor. Yüzlerinde, ağzının içinde falan hep yaralar patlıyor. İyileşme süreci de çok zor oluyor. Hani antibiyotik kullanmasını istemiyorum. Daha 2 yaşında bir kere kullandık. O da çok çok ateşi vardı. Mecbur kalmıştık. Ama yine vücudu istiyor yani ne yazık ki. Bir de patatese bakayım. Arkadaşlar patatesi ocağa attığınız zaman tencereye veya tavanıza üzerine biraz tuz gezdirin. Ondan sonra patatesiniz çıtır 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 oluyor. Yani tencereye koydunuz, hemen üstüne tuzu döküverin. Ondan sonra patatesiniz kıtır kıtır oluyor böyle. Tamam, bu biraz daha kızarsın. Tabii patatesin cinsi de çok önemli. Bu kızara dursun, hemen bunu alırım, onu koyarız. Arkadaşlar patatesleri aldım. Şimdi pişiyle başlayalım. <coughs> Ay nasıl bir öksürük var, geçmiyor da öksürükte. Şöyle ortasını açtım arkadaşlar, bakın. Haydi bismillah. Çocuklar seviyor pişi. Çok sık yaparım. Çıtır çıtır oluyor. Hem yumuşak hem çıtır çıtır oluyor. Biz bayılıyoruz. Bakın hemen nasıl kabardı. Şöyle size de göstereyim. Hemen yaklaştırayım tripodla. Görüyor musunuz arkadaşlar? Ve altında biraz kıstım içi hamur falan kalırsa diye. Çünkü çok kızgındı içi az önce. Heh, tamam. Oo. Patatesi de kızarttım arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Patates de güzelmiş bu arada. Kızartmalık patatesmiş. Çağdaş Market'ten almıştım. Genelde Çağdaş Market'in patatesi kızartmalık olmuyor. Bu kızartmalıkmış ama güzel, tadını da beğendim. Çıtır çıtır oldu. Şimdi pişim de pişsin. Bizimkiler de içeride top oynuyorlar. Zeynep ağlamasın diye onu oyalamaya çalışıyorlar. Zeynep gerçekten çok huysuzlaşıyor ya hastayken. Hiç çekilmiyor.
Şuraya bir tane daha mı atsam diye düşünüyorum. Atayım ya küçüğünden. Şöyle küçük bir tecik atalım içine. Tamam. Arkadaşlar şöyle hepsini kızarttım. Son bir tabağım kaldı. Yani toplasanız 7-8 dakika falan sürmüştür şu koca bir tabağın pişmesi. Bence pişi en kolay kahvaltılık. Ben öyle düşünüyorum. Oh mis mis vallahi sıcacık ama. Oh. Kıtır kıtır. Görüyor musunuz? Çok güzel. Uzun zamandır da yemiyordum. Çok güzel geldi. Son tavayı da yapayım. Yemek faslını bitireyim artık. Kapatayım dükkanı.